Sordukları zaman nerelisin? Zamanlıyım diyorum. Mesela bir başkasına sor- sorulduğu zaman nerelisin? Yekvanlıyım diyorum. Ama geçen ben bir olayla karşılaştım. Bursa'daydı herhalde. Çok üzüldüm. on yaşında bizim Ahıskalı bir gence sordum ki nerelisin? Bana dedi ki Galatasaraylıyım. Bakın. Yani kavram nasıl değişmiş? Şimdi tabii ki güldük. Ben de güldüm o gün ama inanır mısınız ki trajikomik bir olay. Eğer samimi olursak, yaptığımız işte Allah rızası olursa, yaptığımız işte riya olmazsa, yani bizim Ahıska diyecek olursak şeytan karışmazsa, inanın onun karşı tarafta bir eski tabirle diyelim biraz daha havalı olsun, inikası vardır. Yani bir karşılığı vardır. Evet, kıymetli gençler, saygıdeğer hocalarım, misafirler, özellikle Sefer Hocam'ın da ifade ettiği üzere Mevlana şehri Konya'ya, Gönüller şehri Konya'ya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, sunucu kardeşimiz tabii tecrübe aktarımından bahsetti ama asıl tecrübesini Birsi abla aktaracak inşallah. Ben burada biraz daha sanki moderatör konumunda olacağım. Ama tabii e, konu gençlik olunca, biz de e, genç olunca, her ne kadar kırkı aşsak da e, biraz gençlik üzerine durmak istiyorum şöyle on on beş dakika, yani bir girizgah yapıp ondan sonra sözü Birsi ablaya aktaracağım inşallah. Mikrofonu vereceğim kendisine. Ee, Sefer Hocam'ın en son kelamıyla başlamak istiyorum. Sefer Hocam şöyle söyledi, bizim programlarımız genelde e, resmi olmuyor, samimi oluyor. O yüzden de Peygamberimiz buyuruyor ki, din samimiyettir. Kime karşı diyorlar ey Allah'ın Resulü? Herkese karşı. Kim olursa olsun karşında ona karşı samimi olursan iş yürür, bir iş neşv-i nema bulur. Biliyorsunuz Hazreti Mevlana'nın şehrindeyiz, Gönüller şehrindeyiz, Konya'dayız. Hazreti Mevlana'nın güzel bir sözü var veya ona atfedilen güzel bir söz var. Diyor ki, gel ne olursan ol, yine gel. İster Hristiyan, ister putperest, ister mecusi ol, yine gel. Bizim dergahımız, biraz daha ben günümüze taşıyayım bu ifadeyi, bizim Konya'mız umutsuzluk Konya'sı dergahı değildir.
Hatta şunu da eklemiştim ki ama tek ricamız geldiğimiz gibi gitmeyelim. Bugün seminerlerimiz olacak inşallah. Şu an kısmen girizgah giriş yapmış olduk. Yarın inşallah, daha doğrusu bugün öğleden sonra gezilerimiz olacak. Gittiğimiz her yerde kıymetli gençler alıcı gözüyle bakalım. Birisi bir şey anlatıyorsa bugün buradayız, bugün vakit ayırdık, zaman ayırdık. İnsanın en değerli varlığı vakittir, zamandır. Zamanımızı en güzel şekilde kullanalım. Tabii ki eğlenmek bizim de hakkımız ama önce öğreneceğiz, sonra eğleneceğiz. Bu anlamda gençlik, demin sunucu kardeşimiz çok güzel ifade etti. Bizim milli şairimiz Mir Cevat Ahıskalı. Duymayan yoktur herhalde. Herkes duydu mu bu ismi, Mir Cevat Ahıskalı? Gençler, Mir Cevat abiyle tanışın. Hatta numarasını vereyim, arayın, konuşun. Benden de selam iletin kendisine. Mir Cevat abi yaşayan bizim en kıymetli değerlerimizden birisidir. Deminki dizesinde diyor ki, hangi toplum gençliğini ilim ile donatır, o millet lider olur, tüm dünyayı yönetir. Tekrar ediyorum, biraz daha ağır çekimde konuşmak istiyorum. Hangi toplum gençliğini, bakın hazinesini, geleceğini deyim yerindeyse ilim ile donatır, o millet lider olur, tüm dünyayı yönetir. Şimdi biliyorsunuz hasbelkader İslam tarihçisiyim ben aynı zamanda. Buradaki ben lütfen enaniyet benim olmasın. Ee, Peygamberimizin hayatına baktığımız zaman kıymetli gençler şunu görüyoruz. Allah Resulü, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep gençleri muhatap almış. Gençlerle yola devam etmiş. Mesela Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Peygamberimizin etrafındaki dolaşırken yaşına baktığımız zaman kaç olur sizce? yedi yaş. yedi yaşında yani Hazreti Ali ilmin kapısı biliyorsunuz. yedi yaşında Peygamberimizin etrafında pervaneler gibi dolaşıyor. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Emret bir şeyler yapayım. Ya Ali daha çocuksun. Ya Resulallah emret, emret bir şeyler yapayım. Bakın yedi yaşında. Biz bugün işte yirmi yaşındayız, yirmi beş yaşındayız, kırk yaşındayız. Demek ki yedi yaşında Hazreti Ali bir insan olarak, bir beşer olarak bunu yapabiliyorsa, bizler de toplum adına, hele hele Ahıskalıysak, hele hele dünyanın on ülkesinde dağınık bir şekilde yaşıyorsak, bizim bir saat, iki saat, üç saat geç uyumamız gerekiyor gençler. Toplumun derdiyle dertlenmemiz gerekir. Burada not almıştım. Bakın bizimle aynı kaderi paylaşan Kırımlılar var biliyorsunuz. İsmail Gaspıralı ismini duymuşuzdur illaki.
İsmail Gaspıralı diyor ki, milletin derdine aşina olmadan o millete hizmet olmaz. Şimdi gelirken rastıma çıktı. Tam konumuzla ilgili olay. Daha doğrusu e, güzel söz. Tekrar ediyorum. Milletin derdine aşina olmadan millete hizmet mümkün değildir. Başka bir ifadesinde de diyor ki, vetene millete eğer hizmet etmek istiyorsan becerebileceğin bir işten başla. Yani neyi becerebiliyorsanız, ne, hangi alanda kendinizi başarılı hissedebiliyorsanız o alandan yürüyün. İyi bir makine mühendisiyseniz güzel bir dört dörtlük makine mühendisi olun. Desinler ki filan kes işte Ahıska'nın filan köyündendir. İşini tam yapıyor, dört dörtlük yapıyor ve vatanına, milletine hizmet ediyor. Şimdi Sefer Hocam demin konuşmasında çok güzel ifade etti. Bizim dedelerimiz kıymetli gençler bize bir şey aşıladı. Mesela bugün e, nerelisinin karşılığı biz Ahıskalılarda Ahıska'daki köyümüzdür. Doğru mu? Bunu yaşatmamız gerekir. Hiçbir toplumda olmayan sadece bize has bir kavram var. Şenlik kavramı. Şenlik kavramı. Yani Ahıskalılarda şenlik kavramı millet manasına gelir. Mesela diyelim ki iki Ahıskalı Rusya'da buluştu veya İstanbul'da buluştu. Hiç tanımasa da inanın üç dakika sonra akraba çıkarlar. Bir yerlerden bir ilişik vardır, tamam mı? Ciddi diyorum bunu. Bu nedir gençler? Bu şudur. Sovyet vaktinde biraz daha hani Ahıska tarihini araştırdığım için dedelerimiz bize tarihi belki anlatmadı ama gönlümüze şunu aşıladılar. Oğul, sen sadece şunu bil. Nereden olduğunu bil. Mesela diyelim ki ben Ahıska'nın Zanat köyündenim. Sordukları zaman nerelisin? Zananlıyım diyorum. Mesela bir başkasına sor- sorulduğu zaman nerelisin? Gekvanlıyım diyorum. Ama geçen ben bir olayla karşılaştım. Bursa'daydı herhalde. Çok üzüldüm. on yaşında bizim Ahıskalı bir gence sordum ki nerelisin? Bana dedi ki Galatasaraylıyım. Bakın. Yani kavram nasıl değişmiş? Şimdi tabii ki güldük. Ben de güldüm o gün ama inanır mısınız ki trajikomik bir olay. Yani bizdeki nerelisinin artık cevabı da deyim yerindeyse değişmiş. Zanat, Gekvan, Ortaçan, işte ne bileyim Zazalı olmuş, Galatasaray, Beşiktaş. Demek ki kıymetli gençler, kıymetli canlar, gündemimiz değişmiş. Bizim bu gündemi yeniden aslına döndürmemiz gerekir. Bakın ciddi diyorum yani hakikaten de o gün ben de güldüm ama sonra şöyle bir içe doğru düşündüm. Eğer bugün bir Ahıskalı'ya nerelisin dediğimiz zaman Dedelerimizin bize aşılamış olduğu o köyü onlara da aktaramazsak gerçekten de kendimize, vatanımıza, milletimize, hele hele dedelerimize yazık etmiş oluruz. O yüzden de burada elliye yakın genç var, burada elliye yakın seçkin insan var. Net ifade ediyorum. Çünkü bu ekibi biz özene bezene seçtik. Seçkin insan var. Yani biri bir şey konuştuğu zaman sıkılmayan, dört gözle dinleyen. Sefer Hocam demin ifade etti, biz sizlerle inşallah Ahıska'ya gideceğiz. Ahıska tarihini Ahıska'da dinleyeceğiz. Yerinde açık hava tarihi anlatacağız orada. Ve biz bu ekiple gitmek istiyoruz. Niye? Çünkü hani şöyle bir güzel söz vardır. En azından attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değsin diyorlar ya. Yaptığımız işin hiç olmasa bir karşılığı olsun diye biz biraz daha, yani belki iddialı bir laf olacak ama lütfen kusuruma bakmayın. Ahıskalı Gönüllü Eğitimciler Birliği Derneği olarak bu çizgide yürüyoruz. Yani bir şey yapıyorsak kaliteli olsun. Ortası olmasın. Ya hiç olmasın ya da kaliteli olsun. Mesela Ankara'da programa gelenler biliyorlar. Kaliteli. O yüzden de demin Sefer Hocam şunu söyledi. Bugün AHGEB olarak e, Yahya Hocam sağ olsun her gün bir proje atıyor. Onaylanmış, onaylanmış, onaylanmış. Vaktimiz yok bu sefer gitmeye. Şimdi devlet erkanı bizi çok ciddi takip ediyor. Kim olursak olalım, ister şahıs bazında, ister kurum bazında. Bu anlamda Allah'a hamdolsun Ahıskalı Gönüllü Eğitimciler Derneği olarak bana öyle geliyor ki biz bu sınavı geçtik elhamdülillah. Dolayısıyla ister e, Gençlik Spor'a gidelim, ister Y T B'ye gidelim, e, bizi sağ olsunlar güzel karşılıyorlar ve müracaat etmiş olduğumuz projelerin hemen hemen yüzde doksanına da onay veriyorlar, Allah razı olsun. Yani bu nedir? Bu dört beş senelik saçmış olduğumuz tohumun karşıdaki yansımasıdır. Dolayısıyla gençler şuraya bağlamak istiyorum. Eğer başa dönüp kapatıp sözü bir ablaya aktaracağım. Eğer samimi olursak, yaptığımız işte Allah rızası olursa, yaptığımız işte riya olmazsa, yani bizim Ahıska diyecek olursak şeytan karışmazsa, inanın onun karşı tarafta bir eski tabirle diyelim biraz daha havalı olsun, inikası vardır. Yani bir karşılığı vardır. Tamam. Ve insanlar şunu görüyorlar ki bunlar gerçekten de beşe kadar, altıya kadar kendi işlerini görüyorlar. altıdan sonra saat on ikiye kadar, bazen ikiye kadar bakıyorsun ki bu işlerle uğraşıyoruz. Niye? Gelecek için. Niye? Toplum için. Mesela şu an bu saatte belki de hala uyanmayan, hala kahvaltısını yapmayan binlerce insan var.
Ama bizim farkımız bu işte. Erkenden kalktık, bir derdimiz vardı. İşte biri Bayburt'tan geldi, birisi Samsun'dan geldi, diğeri e, işte İstanbul'dan, Ankara'dan geldi. Bir yere toplandık. Toplu olan işlerde de biliyorsunuz bereket vardır. Ve inşallah bugünün bereketiyle de günü kapatmış olacağız. Ve son olarak şununla bitirmek istiyorum. Biliyorsunuz tarihte birçok hitabeler, yani hitaplar gençlere olmuştur kıymetli canlar. Mesela Gazi Mustafa Kemal'in gençliğe hitabesi var. Necip Fazıl Kısakürek'in bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik diye gençliğe hitabesi var. Biraz daha asır saadetten bahsettim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençliğe hitap ediyor. Onları muhatap alıyor. Ve onları muhatap alırken de bir, onlara güveniyor. Güven duygusu çok önemli. O yüzden de eğer biz Peygamberimizi kendimize önder alıyorsak, bizim de burada her birimize teker teker güvenimiz vardır inşallah. Rabbim bu güven duygusunu da sarsmasın ve şununla bitirmek istiyorum. Ben genelde e, konuşmalarımı ya başta ya da sonda ya da ortada şiirle tezyin ederim. Hatta Sefer Hocam ara ara eleştirir ama olsun. Şiir çünkü duyguya hitap ettiği için kıymetli canlar daha kalıcı oluyor. Şu şekilde bitirmek istiyorum. Mehmet'im, sevinin başlar yüksekte, ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte, yarın bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, evet bizimdir.